EDBİHAN Epoksi dünyasından herkese merhabalar arkadaşlar. İkinci videomla karşınızdayım. Bugün birazcık silikon kalıplardan bahsetmek istiyorum. Hadi başlayalım. Öncelikle silikon kalıpların temizliği ve muhafazası ile ilgili bir e, kaç bilgi vermek istiyorum. E, videoda da gördüğünüz gibi silikon kalıplara zarar vermeden üzerine kalan kalıntıları e, silikon kalıbımıza ufak bombeler vererek e, ve alttan destekleyerek çıkartıyoruz. Kesinlikle tırnakla kazımıyoruz. Zaten alttan e, hafif bombe verince o kalan kalıntılar kendiliğinden kalkıyor. Bu şekilde e, kalan kalıntıları e, ufak ufak alttan bombe vererek, destek vererek e, kendimiz kaldıralım. Onları da e, temizledikten sonra ılık su ve e, sabunla yıkayalım, temizleyelim. Kesinlikle kimyasal kullanmayın. E, kalıba zarar verebilir, kalıbı çizebilir, yapısını bozabilir. E, bulaşık teli ve süngerin yeşil kısmı gibi sert şekilde e, sert cisimler kullanarak kalıplarımızı temizlemeyelim arkadaşlar. E, bu şekilde şimdi size çok kullandığım ve az kullandığım kalıplar gösteriyorum. Az kullandıklarım daha şeffaf olur e, ve çıkan ürün de tabii ki şeffaf olur. Çok sık kullandıklarınız e, sizin de yine aynı şekilde kalıpta çok sık kullandığınız yerler daha mat olur ve e, oradan çıkan ürünler de mat olur ve bunları ekstradan parlatmanız gerekir. E, bunların parlatma yöntemlerini bir sonraki videomda göstereceğim. Yine gördüğünüz üzere çok sık kullandıklarım beyazımsı bir renk alır artık kalıplarım. Çok az kullandıklarım ise daha şeffaftır ve çıkan ürünler de daha şeffaftır. Bu şekilde kalitesine dikkat edebilirsiniz. Az önce de tekrar söylemeyi unuttum. Kalıplarımı yıkayıp güzel bir şekilde kurutarak, çünkü kurutmadan muhafaza ederseniz, saklarsanız içerisinde bakteri taşıyabilir, bakteri oluşturabilir. Bu da sizin sağlığınıza zararlı. Tek tek kuruttuktan sonra bunları tek tek poşetleyip düzenli bir şekilde e, yanda gördüğünüz strafor köpüklere e, kaldırıyorum ben. O şekilde muhafaza ediyorum. Ama siz dilerseniz istediğiniz yerde muhafaza edebilirsiniz. Işık almayan bir yerde, bu çok önemli. E, Epoksinin ve silikon kalıplarımızın en büyük düşmanı güneştir. Güneş almayan yerde muhafaza etmenizi, yüksek ısı olmayacak, yani oda koşullarında muhafaza etmeniz gerek. Hem silikon kalıbımızı hem de epoksi reçinemizi. Burada e, epoksi çalışması yapıyorum.
Notlarımı alıyorum yine her zamanki gibi. Kalıplarımızı daha uzun süre e, kullanabilmek için, e, ömrünün uzun olabilmesi için temizliğine, bakımına ve muhafaza koşullarına dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. E, kalıplarım benim bebeklerim gibidir. O yüzden onlara çok e, özen gösteriyorum. Bu şekilde e, kalıp ayırıcı kullanabilirsiniz. E, unutmayın, kalıp ayırıcı da bir e, yine kimyasal olduğu için onun da belli bir ömrü olacaktır. Yani bu kalıplar size yıllarca gitmeyecektir. E, tabii döküm sıklığınıza bağlı. Çok döküm yapan ve e, az döküm yapan e, şeyler, prosesler değişir. E, sık döküm yaptığınız takdirde ister istemez deformeler olacaktır. E, yani bundan kaçınamazsınız. Ancak uzun süre muhafaza etmek için, uzun süre kalıplarınızı kullanabilmek için, kalıp ömrünü artırmak için temizlik ve saklama koşullarına dikkat edin. E, güneşten uzak tutun dediğim gibi. E, ben kalıp ayırıcı almadım. Hiçbir zaman kullanmadım. E, o yüzden size kalıp ayırıcılarla ilgili e, bir bilgi veremeyeceğim. Ancak kalıp ayırıcı yerine ben e, evde kendi ev koşullarımda zeytinyağını denedim. Zeytinyağını e, kalıp ayırıcı olarak kullanmaya çalıştım. E, şunu tavsiye ederim size. Kalıptan çok iyi bir şekilde zeytinyağını temizleyip güzelce onu her yere yedirip, yani gözle dahi görünmeyecek bir katman oluşturmanız lazım. Bu şekilde evet, kalıba zarar vermeden çok güzel ürünler çıkıyor. Ancak bir damla dahi fazla kalırsa ürünü mahvediyor. Çok kötü bir görsel oluşturuyor. Yani e, yine sizin kararınız, yine sizin bileceğiniz iş. Ben bu şekilde e, kullandım, gözlemledim. Kalıptan çıkartırken e, sizinle paylaşmak istedim. Zeytinyağı veya kalıp ayırıcı kullanmak tamamen sizin kararınıza kalmış bir şey. Burada damlalığım bittiği için artık e, kaşık yardımıyla damla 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 e, şeye, tesbih boncuklarına damlatıyorum. E, buradaki amacım gelecek videomda size e, zımpara işlemi olmadan parlatmanın nasıl yapılacağını göstermek için boncuk döküyorum ve birkaç malzeme daha dökeceğim bu videoda. Tamamen amacım e, gelecek videoda size e, hangi ürünlerin nasıl parlatıldığını göstermek. İşte anahtarlık olur, magnet olur, e, tesbih boncukları olur. Özellikle tesbih boncuklarının nasıl parlatıldığını çok e, sormuştunuz bana. İlk videoya gelen yorumlar için de ayrıyeten çok teşekkür ederim herkese. Bunların parlatılmasını gelecek videoda göstereceğim. Bu videoda daha çok kalıpları anlatmak istedim. E, taş tozundan e, üretilen bazı kalıplar var. E, kokulu taş deniliyor hatta. Kokulu taşın kalıplarını kullanabilir miyim diye bir e, kaç yorum geldi bana. Elbette kullanabilirsiniz. Kokulu taşın yapıldığı e, silikonlar da yine çok e, güzel ve kaliteli silikonlar. E, kokulu taş yapan tanıdıklarım vardı. İnceleme fırsatım oldu kalıplarını. E, elbette kullanabilirsiniz. Ancak e, kokulu taşın yapıldığı kimyasalı e, tam bilmiyorum. O tozun adını da tam bilmiyorum. Kusura bakmayın, yanlış da bilgi vermek istemiyorum size o yüzden. Ee, onun kalıntılarının olmaması gerek. İyice kalıbınızı temizledikten sonra ve kalıbınızı kuruttuktan sonra e, tabii ki döküm yapabilirsiniz. Neden olmasın? Burada tam kürleş, kürleşmemiş e, kalıptan çıkardığım magneti e, lokumluk haline getirmek için bir kalıba, bir şekle sokmaya çalıştım. E, poşet kullanarak, burada karton kutunun içerisine poşet sürerek, e, poşet koyarak pardon, e, kalıp yapmaya çalıştım kendimce. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Ancak kenarları keskin olacaktır. Onlara dikkat etmenizi öneririm. Şimdilik benden bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.